Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Ezgi Gizem isimli kullanıcı arkadaşımız bizlere ulaştı. Bir model gönderdi. Aslında bu modelin e, motifinin farklı şekillerde var ama bunu istediği için acil yap lazım dedi. Ama dün atmış. Bugün günlerden pazar on üç Ağustos, ancak dönüş yapabildim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu modeli yapacağız. Pazartesi günü inşallah yayında olur. Şu an pazar gecesi. Modelimizin de modelini çıkardım bu şekilde. Şimdi hep birlikte yapmaya başlayalım. İlk önce şu ara noktamızla işimize başlayalım. Burayı bir toparlayayım. Evet. Başına bir alıyorum. Tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum. dört zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde ara noktasını gidiyoruz arkadaşlar modelimizin. bir. Bu motif bittikten sonra buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine gir. iki, iki çekelim. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir al. Yandakine girelim. iki, iki çektim. dört zincir çekip bu araya girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir, aradan girdim, kapattım.
Bir tane daha yapıyorum. Araya bir zincir. Ben on beş tane ara bırakıyorum. bir, iki, üç, dört. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. Bu şekilde iken on adet zincir çekiyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Dönüş yapıyorum. Bir değil ikinci tepede tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Başına üç aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya da altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. Tabii tığım takılmasaydı. Buradaki yuvama giriyorum. üç tane sık iğnesi yaptım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar aşağıdan bakın. bir, iki, üç, dört, beş sayıp aşağıda beş tane zincir bırakıp kapattım. Şimdi bu beş zincirin üzerine de beş tane sık iğne yapıyorum. Burada tepede bir yuvamız oluştu kalan zincirlerle. beş sık iğnesi yaptım. Şimdi buraya giriyorum. üç tane sık iğnesi yapıyorum. Bu şekildeyiz. Şimdi bakın bu araya giriyorum. Bu alttaki.
Bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir, aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. Yani arkadaşlar bakın ben bu iki motifin arasını buradan bakın dip kısımdan başlayıp sayıp on beş tane yapınca dönüp bu yuvamı oluşturdum. Sizler de ilk vereceğiniz arayı verdikten sonra ondan sonraki aralarınızda aynı sayıda tutacaksınız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. İlk verdiğiniz arayı sayıp ondan sonraki aralarınızda aynı sayıda devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Tığıma sabitledim. Buradan bakın buradaki yaprağımızın tepesinden ipimi tutturuyorum tepeden. Başına iki kez aldım. Burada yuva oluşturmuştuk, hatırlıyorsunuz. Başına iki kez aldık. Pardon, üç kez aldık arkadaşlar. Başına üç kez alıyorum. Bakın bu oluşturduğum yuvaya girdim. İkişer ikişer çekip yukarı çıktım ilmeklerimi. İki zincir çektim. Tığımın başına bir aldım. Bu boşluğa girip ilmek aldım. İki zincir boyutunda uzattım. Bir, iki. Başına al gir, uzat. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına al gir, uzat. on, on bir ve on iki. Başına aldım. on üçüncüyü bu yeşil yuvamdan başına aldım. Yeşil yuvama girdim, ilmek aldım. on üç. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden ilmeklerimi yukarı çekiyorum. Bakın ipim yukarıda. İpin ucunu alıp burada kapattım. bir, iki, üç kez aldım başına. Orta yuvaya girdim. İlmeklerimi ikişer ikişer çektim.
İki zincir çektim. Başına bir aldım. Bu çıktığım noktaya girdim. İki zincir boyutunu uzattım. bir, iki, başına al. Geri ilmek al, uzat. üç, dört. İki zincir boyutunu uzatıyoruz bakın arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına aldım. on üçüncü yeşil yuvadan alıyorum. on üç. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çekiyorum. İlmeğimi yukarı çıkardım. İpimi. İpin ucunu alıp kapattım. bir, iki, üç aldım başına. Orta yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Bakın bu iki yaprağımızı nasıl yapmış isem toplamda on tane olana kadar yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz tane yaptık bu işlemi. Şimdi sonuncusunu da yaptım. bir, iki zincir çekip dönüş yaptım. İki zincirimi bakın bu tepedeki o iki zincirli alanda kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekip bu arada kapatıyorum. İki zincir çekip tepede kapatıyorum. İki zincir çekip bu arada kapatıyorum başına almadan. İki zincir çekip tepede, bir tepede bir arada yani. İki zincir çekip arada, iki zincir çekip tepede, iki zincir çekip bu arada, iki zincir çekip tepede, iki zincir çekip arada, iki zincir çekip tepede, iki zincir çekip arada, iki zincir çek tepede, iki zincir arada, iki zincir tepede, bu şekilde iki zincir arada, iki zincir tepede, iki zincir, son iki zincirimi de bu yaprakla motif arasından girip arada kapatıyorum. Bakın yaprakla motif arasından girdim, kapattım. Şimdi iki zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Başına bir aldım. İlk iki zincirli yuvaya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girdim, kapattım.
Başına bir aldım. Hemen yandaki iki zincirli yuvaya girdim. iki iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Başına bir aldım. Hemen yandaki iki zincirli yuvama girdim. İkişer ikişer çektim. dört zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Başına bir aldım. Hemen yandaki yuvaya, hiç yuva atlamayın arkadaşlar. dört zincir aradan girdim, kapattım. Başına bir aldım. Hemen yandaki iki zincirli yuvama girdim. iki iki çektim. dört zincir çekip arada girip kapattım. Bakın bu işlemi son yuvaya kadar yapıp dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bütün yuvalara batarak yaptım. Son yuvamdayım. Başına bir aldım. Son yuvama girdim. iki iki çektim. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. Şimdi bunu aşağıdan bir, iki, üçüncü yeşilin tepesinde sabitledik. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlanmış durumda. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.